Vallahi başladığında ben Elmacık'taydım. Beni buradan telefonla aradılar. Oradan geçti bu tarafı kurtardık dedik. Sonra arkadan bir daha geldim şu aradan. Evlerimize zor kurtarabildik. Yani suyumuz olmasa zaten kurtaramayacaktık. Zarar ziyan zeytinliğimiz var. O, otuz dakika, otuz dönümden var yani. Alevli, çok alevli. Nereye yanaşıyorum? Mümkün yok. Arada da aşırı gitti zaten. Hiç kimse de yanaşamadı. İşte ben boru bile seremediler. Yani sonra hafifledikten sonra Bundan şeysinden beraber evleri koruyabildik.
Nasıl olacak ya? O da hemen ateş geldi, üfürdü geçti. Ben için yatıp duruyordum. Bir kadın geldi oraya, otur yanıma dedi bana. Baktırdık biz ağzımız açılacak kadar gel, geldi ateş. Ola yandı bak sen oğlum.
Ne var yanan orada?
Bak sen de damla yandı ya. Damla mamla yandı, ola yandı bak bütün. Ola, bu damla, ikiden dam yandı benim.
Daha beter yani.